Merhaba, biz bugün
Mamut ve dinozor yapacağız.
oyun hamurundan
Mamut yapacağız, bir de dinozor.
evet, mamut ve dinozor yapacağız.
Mamutu göstereyim.
Mamutlar göster. Oyun hamurlarımız biraz sertleşmiş.
Fili de göstereyim bu arada.
Mamutlar neye benzer? Mamutu aç istersen bana.
Dur, mamutu zaten biliyoruz.
Biliyor muyuz?
Dinozor aramış var şurada ne bak. Her şey dinozor burada.
Hı hı. Evet.
Bakın gel, bak gergedan. Gergedan ve boynuzlu dinozor.
Aa, gergedan yapmışlar. Onu mu yapsak?
Hayır. Bir de boynuzlu dinozor var. Ama mamut seviyorum ben.
Tamam. Mamut mu seviyorsun?
En çok mamutları seviyorum.
Sence mamutun filden farkı ne?
File benzemeleri ve de eksi insanların filler de vardı o zamanlarda, mamutlar da.
Hı. Hı.
Mamutlarla filler kendileri onlar birbirlerini çok sever.
Şöyle mamutun bir kamburu var. Farkında mısın?
Ama evet ama eski çağ adamları onların bu hepsini hayatta kalmak için avladılar ve de yediler insanlar.
Hı. E Allah Allah.
Mamutları ve filleri çok güzel.
Mamut. Ya.
Değil mi? Ondan mamutların ve dinozorların soyu tükendi.
Dinozorlar zamanında insanlar yoktu anneciğim.
Hı hı. Ama eski çağ adamları vardı.
Yani eski çağ adamları mı vardı?
Hı hı. Ben K.I.D.'de görmüştüm.
Hı. K-I-D-I de mi?
Çivi çok güzel karakteri.
Hmm.
Mamut yapıyorum bunu.
Mamutun arka ayakları biraz kısa,
Evet.
ön ayakları biraz daha uzun ve bir kamburu var. Farkında mısın?
Evet. Dişleri de fillere benziyor denemez.
Vallahi mamut.
Bak fil.
Evet, mamut yapabilecek miyim bilmiyorum. Çünkü biraz zor geldi bana mamut yapmak.
Kolay olanını seçeyim.
Seç. Gergedan yapsak mı?
Ya kolay olan. Şu kolay mı?
Hı, değil.
Bak bunun altına bir. Bunun altına bak bir. Dinozorlarla aynı çağda yaşamışlardı.
Mamutlar değil mi?
Hı hı. Ben bu oyuncağı var bunda.
Evet.
Dur.
Şöyle bir vücudu var Çağrı. Şöyle bir kamburu var.
Bak bu kolay mı? Bu kolay mı anne?
Pek sayılmaz anneciğim.
Bence şey yapalım. Gergedan yapalım ya. Benim canım gergedan yapmak istedi.
Hayır. Hayır. Bunu yapacağız.
Hayatım oyuncak ya.
Bu oyuncak değil.
Oyuncak o.
Baba gelme.
Oyun hamurundan değil.
Git. Baba ben geldiğince gel.
Oyun hamurundan değil o oyuncak. O yüzden de yapamıyorum.
Yapıyorsun bak. Ayaklarını yapmışlar. Bir de
Vallahi çok benzemedi Çağrı bu sefer.
benzedi, ben benzettim.
Şöyle bir uzunca bir kafası var. Böyle şeftali gibi de böyle değişik bir saç stili var.
Kafası var. Evet. Mamutlar çok tatlı değil mi?
Bilmem.
Çok tatlı hayvanlar.
Sence öyle mi?
Çağ, eski çağ adamlarına hiç zarar vermemişler.
Çağrı'cığım olmuyor anneciğim.
Yapıyorsun.
Olmuyor bak. Çok yani pek beğenmedim ben bu mamutu. Şöyle kulakları.
O zaman kuruyor onu.
Hadi gergedan aç. Hadi.
Tamam.
Bak şu gergedanları yapalım. Çok güzel.
Ama anne.
Hadi sen de bu şeylerini yap.
<clears throat>
<clears throat>
Gel vuracağım.
Gergedanı neden kapattın?
Bak anne. İnanılmaz.
Dinozor mu?
Birazdan bunu yapacaksın.
Tamam getir onu yapayım o zaman.
Tamam.
Evet şöyle bir dinozor.
Biraz zola benziyor.
Evet ama sen neden bana yardım etmiyorsun acaba?
Çünkü ben hiç değilim.
Nasıl yani?
Bak şöyle ortaya ikili bir kafası vardı değil mi?
Hı hı.
Sonra da sırtı yoktu. Gördün mü? Ben pek görmüyorum.
Kimin?
Ben biraz yanlış. Ben yanlış gördüm.
Bir sırtı var.
Bu
Spinosaurus galiba.
Spinosaurus evet.
Çünkü yelkeni var.
Evet. Bundan sonra T-Rex Brachiosaurus'un boynu çok çok uzundur. Ben gösteremiyorum çünkü benim boynum uzamaz.
Hmm. Kimin boynuzu uzun?
Boynu uzun. Spinosaurus'un boynu uzun. O yüzden
Spinosaurus'un boynu mu uzun?
Hı.
Spinosaurus'un boynu uzun değil ki. Spinosaurus'un sırtında yelkeni var.
Ya Brachiosaurus demek istedim.
Kim?
Brachiosaurus.
O kim ya?
Dinozor türü. Boynu çok ama çok uzun. Ya da ağaçları kolay diyebilir.
Yani bunun altına bir balık da yap ağzına. Anladın mı?
Ağzına balık mı yapayım?
Hı hı.
Neden?
Çünkü
Dinozorlar balık mı yer?
bu dinozor yelkenli olan balık yer. Yelkenli olan dinozorumu çıkartayım da görün. Bakın yelkenli dinozoruma.
Evet.
Dinozor türünü şuraya koyacağım. Tabii bizde de mamut var. Anne bu mamut. Gerçekten bu mamut. Bu mamut anne gerçek.
Anneciğim ben onu fil diye biliyorum ama.
Mamutu gerçekten. Mamut bu anne.
Bana diş yapar mısın Spinosaurus için?
Spinosaurus için yaparım tabii. Spinosaurus da. Spinosaurus, Spinosaurus, Spinosaurus. Ama bizimkinin 60 var, onun da bir. Değil mi?
Hı?
Bizimkinin 60 var, onun bir.
Evet.
Bak.
Spinosaurus'umuzun çağrı dişini bakayım.
Bak dişine yaptım. Görünmeyecek kadar küçük.
Çok güzel. Şuraya dişini koyalım.
Ama bir tek ben görebiliyorum.
Ve bir tane de gözünü koyalım. Spinosaurus'umuz hazır. Sırada ben gergedan yapmak istiyorum. Sen?
T-Rex. Tamam mı?
T-Rex mi?
Hı hı.
Bakalım ne gelecek önümüze.
Ben T-Rex ya.
<clears throat>
T-Rex çıktı.
T-Rex çıktı, evet. Hadi o zaman sen de.
Benim seçtiğim çıktı.
Ben T-Rex'in vücudunu yaparken sen de bundan dikenler yap bakalım.
Dikene geç baktın.
Hadi.
Ben sonradan yapmak istiyorum ha.
Neyi?
Dikenlerini.
Sarıdan mı?
Hı hı.
Olur.
Bu arada T-Rex de iki ayak üzerinde durur. Bunu yanlış yapmışlar. Sen Spinosaurus gibi iki ayak üzerinde yap T-Rex. Şu T-Rex bak göstereyim. Şu. İki ayak üzerinde.
Bu da pek T-Rex'e benzemiyor.
Bu Spinosaurus.
Bir dakika dur.
Uzun boyunlu olan.
Bir dakika dur bak. Şu T-Rex bak.
Evet.
Hadi bakalım.
O T-Rex. Onu mu yapacağım?
Hı hı.
Ama oyuncak.
Hı?
Oyuncak.
Yo.
T-Rex'ten başka bir tane.
Hayatım değiştirdikçe olmuyor ama.
Merak etme, ben aynı sayfaya geçebilirim. Göstereyim.
Evet, bu dursun. Hadi bakalım.
Gördün mü?
Gördüm.
Ben dikenlerini nasıl... Ben dişler ve dikenlerini
Şöyle bir baston.
parmaklarını yapacağım nasıl bilmiyorum.
Hadi bakalım. Baston gibi vücudunu yaptım.
Spinosaurus, Spinosaurus, Spinosaurus.
Kafası büyük. Hadi ama dikenlerini hazırlar mısın? <clears throat>
Tamam, lazerimi şurada bırakayım.
İki tane büyük ayağı.
Lazerimi telefona ekleyeyim.
Hadi anneciğim.
Eklersen ne olur? Arkadaşlar sence biraz korkutucu değil mi? Göstereyim size.
Evet, T-Rex biraz korkutucu. Şöyle.
Bakın arkadaşlar.
Evet, gördüler anneciğim. Şöyle.
Har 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 har.
Hadi. Hadi sen gözlerini falan yapmadın.
Çünkü ben korktuğum için yapamıyorum.
Korktuğun için mi? <clears throat> Benim bir fikrim var.
Ne girelim biraz.
Şöyle düz yapalım. T-Rex'i ve keserek yapalım.
Neler keserim?
Daha düzgün olacağını düşünüyorum.
Keserek yap, evet. Ama beni sakın bu T-Rex korkutucu.
Evet, T-Rex'in dikenleri nerede acaba?
Sen dikenlerini yap.
Neden?
Çünkü ben yapamam. Bundaki dikenler ve ayak tırnakları ve dişleri çok zor. Ben onu yapamam. Bir tek sen yapabilirsin. Anladın mı?
Evet, şu benek.
Umarım onun aynısına benzer.
T-Rex'in şöyle benekleri de var mı?
Yok.
Emin misin?
Gerçekten.
Tamam.
Beneklerini arıyorum üzerinden. Yoksa korkutucu görünmez.
Görünmez mi? Şimdi onlar da sarıyla yapmış. Biz de sarıyla şöyle dikenlerini yapalım.
O resim olduğunu emin misin?
<clears throat> Neyin?
Tabletimdekinin.
Hadi bakalım. Çağrı. Dikenlerini yapıyorum. Sen de koy bakalım dikenleri.
Dikenleri koyacağım.
Harika. Devam.
Kuyruk dikeni de yapacağım. Kuyruk dikeni en ama en küçük diken. Kuyruk dikeni.
Evet, şöyle keserek yapıyorum.
Yani şurası en küçük ama
Hadi bakalım.
bu diken.
Bitti mi? Şuraya da koy istersen.
Ah.
Şu yukarıya.
Yukarıya doğru.
Onların ikisini ayır şöyle.
Şimdi gözlüğü lazım bize.
Al bakalım, gözünü de sarıdan yaptım.
Gözlüğü sarı.
Hı hı. Şimdi diş yapısını yapayım, evet.
Dişini yapacağım.
Şöyle bir bütünden yapalım dişini.
Umarım keskin olur.
Keskin olacak çünkü
Ayaklarını da yap.
bu bir etçil.
Ayaklarını da yap anne.
Ayaklarını mı?
Ben sonra mamut yapacağım. Anladın mı?
Mamut. Mamut oyun hamurundan nasıl yapabilirsin ki?
Yapabilirim gerçekten.
Peki.
Kalemle bile yapabilirim.
Çizmek daha mantıklı olur.
Lazerle bile yapabilirim. Bak. Gördün mü? Mamut çizdim lazerle.
Gördüm. Şuraya da bir tane tırnak.
Şaşırdın mı?
Hı hı. Aa, ön kolunu yapmamışız.
Sen bana koymuşsun. Bana koymuşsun.
Aldım. Şimdi bir de tırnak yapalım şöyle.
Tırnak.
Bir tane daha yana. Ve T-Rex'imiz de hazır.
İşte. Ama şimdi pek de benzemedi. Ben korkutucu bulmadım buradakini. Şuradakini buldum.
Öyle mi? Daha mı korkutucu? Peki tamam.
Ben bundan korkmadım.
Bir dahaki sefere başka şeyler yaparız. Bizim aklımıza pek gelmiyor. Siz de yazın lütfen ne yapalım. Görüşmek üzere.